Mal varlığı, mal varlığı, mal varlığı.
Cumhur İttifakı'nın Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Turgut Altınok'un açıkladığı mal varlığı kamuoyunda büyük bir tartışma yarattı. İlerleyen günlerde ise Altınok'un Antalya'da altı yüz dairesinin daha olduğu iddia edildi. Altınok ise bu iddiaları yalanlayarak suç duyurusunda bulunacağını açıkladı.
Bu bağıranlar, çağıranlar kendilerinde şüphe duyuyorlar ki başkalarını öyle görüyorlar ama ama birisinin şöyle söylüyor. Sütte leke var, sende leke yok. Allah'a çok şükür.
Altınok'un ablası Günaydın Altınok Altınel ise, "Yani insanlar şaşırıyor ama bizim zenginliğimiz babadan, dededen" diyerek otuz yedi parçalık tapu kayıtlarını paylaştı. Cumhuriyet'ten Barış Terkoğlu'na konuşan Altınel, Turgut Altınok'un mal varlığının dededen ve babadan kalma olduğunu belirtti. Yedi kız, dört erkek, on bir kardeşiz. Hem dedemiz hem babamız zengindi. Babam pek çok ünlü markayı Türkiye'ye ilk getiren isimdir. bin dokuz yüz seksen altıda vefat ettiğinde ardında petrol istasyonlarından tankerlere birçok mal varlığı kalmıştı. Sadece Etimesgut ilçesinde bize yüz dönüm arsa bırakmıştı.